Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İkinci parta geçtim arkadaşlar videonun. Şimdi eve gideceğim. Aşureleri alacağım annemden. İşte arkadaşlarımıza dağıtacağım. Birkaç yere vereceğim. Kayınvalideme götüreceğim. Ardından yarın tekrardan burada olacağım. Çünkü direksiyon sınavlarım artık başlıyor. Onlar için eğitim alacağım. Muhtemelen 3 hafta boyunca devam edecek bu. Ya gelgitler yapacağım. Annemlerin oraya yakın çünkü sürücü eğitimi alacağım yer. O yüzden bakalım yani ne zaman gideriz, ne zaman geliriz bilmiyorum. Normalde annemlerin hemen evin önü direksiyon eğitim alanı. Ama beni farklı bir yere <laughs> vermişler. Keşke buraya verselerdi. En azından annem çocuğa bakarken ben de gider direksiyon eğitimlerimi alırdım. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Şimdi taksi bekliyorum. Dün sınava gittiğimde taksiyi yaklaşık 45 dakika önce aradım. Saatlerce beni beklettiler. Sınava 5 dakika kala yetiştim. Çok sinirliyim o yüzden buradaki taksicilere. Annem bakın burada hemen aşuremizi koydu. Bunu eve doğru götürüyorum.
Kapat.
Aşurem hazır arkadaşlar. 9 litre kadar götürüp herkese dağıtacağım bunu.
Düdüklünün içinde miydi?
Bu arada apartmandakilere de vereceğim. Komşularıma. Öyle. Şöyle rahat olmak istiyorum ya. Hiç derdim tasam olmasın. Böyle yatayım istiyorum. Bakar mısınız tipine? Tipine bir bak ya şunu. <laughs> Çok rahat yatıyor. Tombiyim. Ben gidiyorum anneciğim. Yarın tekrardan geleceğim. Sabahtan şimdi ağzını burnunu yerim. Oh. Annesinin bir tanesi. Evet, şimdi hazırlandım. Alüminyum tabaklardan, kaselerden alacağım. Bir de bir arkadaşımız için hediye almaya gidiyorum. Evet, ben eve geldim. Gelir gelmez de işlerimi hallettim. Hemen ardından da böyle alüminyum folyolardan aldım. Bizim evde yoktu. Marketten <laughs> zar zor bulabildim. Birkaç market gezdim. Şimdi bunları komşularıma dağıtacağım. Yan tarafta dükkanlar var, onlara vereceğim. Tam da akşam saati, yemek saatinden sonra yerler diye düşünüyorum.
Sporuna gideceksin, yürüyüşünü yapacaksın, mideyi tutacaksın. Bu vereceğin çok yok yani çünkü vereceğin kilo çok değil.
<laughs> Seni çekiyoruz şu anda.
Değişik ya.
Herkese merhabalar tekrardan arkadaşlar. Dün vloga devam edemedim. Çünkü dün Yılmaz'ın arkadaşımın doğum günü vardı. Doğum gününü kutladık. Ardından da ben Atay'ı annemde bıraktım tabii. Geri dönmedim. Birazcık da beklemek istedim. Çünkü arkadaşlar direksiyon eğitimi pazartesi günü başlayacakmış bir gün sonra. Böyle bir durumda da hani Atay'ı getirmek istemedim açıkçası. Gel git yapacağım için. Çocuğun rahatını bozmak istemedim. Direksiyon eğitimi bittikten sonra inşallah Atay'ı o şekilde getireceğiz artık. Ben gideceğim eve. Bugün Tarık'a yardım edeceğim. Şimdi Gizoş'umla birlikte <laughs> Gizoş'umla birlikte şurada bir kahvaltıcı var. Oraya gidiyoruz. Gizem'le vakit geçireceğiz.
Neresi acaba çok merak ediyorum. <laughs>
Bilmiyor Gizem, ilk defa gidecek. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Birazcık gürültü var ama benim kameramın mikrofonu çok iyi. <laughs> Şimdi geçenlerde Tarık'ın bir arkadaşı var. Hatta bizim düğünümüzün organizasyonunu bu abi yaptı. Onun bir yeri vardı. Şimdi buraya bir kahvaltıcı açılmış arkadaşlar. Antalya Kırcami tarafında. Fiyatları da uygun. Yeri de çok güzel. Şimdi oraya doğru giriş yaptık. Burası normalde Çakırlar'daydı. Kırcami'ye de açmışlar. Şimdi gideceğiz, bir ziyaret edeceğiz. Kahvaltı yapacağız Gizoş'umla. Gizoş bakar mısın şuna? Hurma mı bu? Ne acaba ya? Çok güzel gözüküyor. Hurma herhalde. Böyle bir girişi var.
Yok erik.
Gizoş'un saçlarına bakar mısınız? Mavi attırmış. Göster aşkım. Nasıl olmuş Gizoş'un saçları? Çok güzel olmuş. Maviler attırmış.
Yani hızımı alamayıp komple de yaptırabilirim. <laughs> Böyle ara ara.
<laughs> Ama güzel duruyor. Böyle bayağı bir gidiyorsunuz. Hem yeşillik bir alan. Buraya Atoş'umu da getireceğim. Biraz da sıcaklar gitsin. Şu an hem nem var hem sıcak var arkadaşlar. Oturulacak gibi değil. Şimdi buradan böyle giriyoruz. Böyle bir girişi. Bakar mısınız? Renkli bahçe zaten adada. Hem çocuklar için böyle park alanı var. Hem de böyle güzel oturulacak yerler var. Şöyle buradan soldan başlayıp içeri doğru gidiyoruz. Bakın böyle de bir yer var. Böyle ablalar gözleme yapıyor. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Merhaba. Merhaba. Böyle arkaya doğru gidiyoruz şimdi. Hemen yan tarafta da düğün organizasyonu yapılıyor. Şimdi Gizoş'la biz gölge bir yer arıyoruz şu anda.
Hmm.
Sen nereye istersen oraya oturalım. İstersen şu köşeye gidebiliriz. Gölge. Bakın burada çocuklar için park da var. Ay şurada daha güzel değil mi Gizoş? Masa falan. Bakın burası da böyle bir yer.
Evet, kahvaltılarımız geldi. Gizoş'um başladı. Ben de buranın birazcık reklamını yapmak istedim arkadaşlar. Pandemi döneminde gittiğim ve memnun kaldığım yerleri paylaşmaya çalışıyorum. Esnafımız da kazansın. Gerçekten işlerini de iyi yapan insanları paylaşmayı çok seviyorum. Bakın yumurta yapmışlar böyle çok güzel. Zeytin var, ceviz var. Yani şu anda bu yaptığım kahvaltıya değecek bir kahvaltı değil mi? Normalde birçok yere gidiyoruz. Yani arkadaşlarımızla gidiyoruz, çocuklarla gidiyoruz ama hani evdeki kahvaltıyı özlüyoruz açıkçası. Ama burada hani farklı bir şeyler tadabiliyorsunuz. Birazdan mıhlama da gelecek, onu da çekeceğim size. Sadece tavsiye ve öneride bulunmak istedim sizin için. Normalde yemek paylaşmadım biliyorsunuz ama dediğim gibi destek olmak için, esnafa katkıda bulunmak için ara ara böyle paylaşımlar yapacağım. Hayırlı bereketli olur inşallah yeni iş yerleri de. Gerçekten çok güzel kahvaltıları. Antalya Kırcami'de arkadaşlar burası. Burası Antalya Kırcami'de. Bizim evimize de yakın. Çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Kahvaltısı efsane gözüküyor. Çocukla birlikte de gelebilirsiniz. Bakın arkada hemen park alanı var. Böyle çok güzel renkli renkli masaları var. Çok güzel sarkıtlar yapmışlar. Daha yeni açılan bir yer ama inşallah ilerleyen zamanlarda daha güzel şeyler de yapacaklarmış. Çünkü buranın sahibiyle daha önce Tarık'la birlikte geldiğimizde konuşmuştuk. Hatta bir videomda olması lazım. Daha önce çekmiştim. Çok güzel, çok beğendik. Gizoş sen beğendin mi?
Efsane, çok güzel.
Gizoş da çok beğenmiş. Gerçekten çok güzel diyor. Çok teşekkür ederiz. Her şey çok güzel. Evet, mıhlamamız da geldi. Mıhlamamızı da yaptılar. Arkadaşlar bütün ürünler nereden geliyordu abi? Samsun'dan mı geliyordu, Trabzon'dan mı geliyordu?
Artvin.
Efendim?
Artvin.
Artvin'den geliyor. Buranın sahibi de Artvinli bir abimiz. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Elinize sağlık.
Evet, biz eve geldik. En son kamerayı ne zaman çalıştırdım inanın ki bilmiyorum. Şu anda hazırlandım. Tarık'la birlikte alışverişe gideceğiz ve bir şeyler alacağız. Dışarıdaki işlerimizi halledeceğiz. Tarık beni akşam bırakacak değil mi aşkım? Akşam bırakacak beni. Gidiyoruz. Kocişim.
Bebeğim, hadi gidelim.
Hiç kalmadı.
Çöpleri de atalım dedik çıkarken. Bayağı bir çöp birikmiş. Maskemizi de taktık. Evden çıkarken bazen maskem olmuyor. Tam o kapının şeyinde, vestiyerin önünde maskemiz var. Oradan alıyorum. O yüzden maskem var mı yok mu diye soruyorsunuz. Şu anda Tarık'ta da var. Olmadığı zaman da arabadan alıyoruz yani. Dikkat ediyoruz yine de. Şimdi Tarık çöpleri atıp gelsin. Alışverişe gideceğiz dedim ya. Böyle bir yapı market tarzı bir yere de gitmemiz gerekiyor. Yani her ikisine de alabileceğimiz bir yer olabilir. Evet, bizim musluğun şeyinde problem var. Susturucu gibi bir şey takılması gerekiyor. Su böyle bir anda foşurt foşurt akıyor ve yüzümü yıkarken gerçekten çok rahatsız oluyorum. Bir de şimdi ev turu falan yapacağız ya. Bir kaplama yapmıştım ben oraya, hatırlarsınız, krem renginde. Onu her tarafına yapmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok kötü gözüküyor. Bir de bizim küçük ebeveyn banyosunda da yine aynı sıkıntı var, o susturucu sıkıntısı. Bir de ona bakacağız şimdi.
Kimsenin plakasını çekmiyorsun değil mi?
Bulabilirsek. <laughs> Nerede kimsenin plakasını çekmiyorsun değil mi diyor. <laughs> Hayır, işim olmaz.
Nasıl giydiriyorlar?
Flulaştırıyorum artık. <laughs> Terliklerimi nasıl giymişim? <laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi uzun yolculuklar için şöyle yataklar varmış. Onlara bakıyoruz. Hani Ata'ya uzun yolculuğa götürdüğümüz zaman İstanbul'a falan götürüyoruz ya. Orada lazım olabilir diye baktık. Gideceğimiz zaman böyle bir şey alabiliriz uzun yolculuğa. Çünkü pusette zaten durmuyor. Nöbette geçirdiği için sıkıntı oluyor arkadaşlar. Belki normalde hastaneye falan götürdüğümüzde de bunu kullanabiliriz. Sadece uzun yolculuk değil, gayet güzel gözüküyor. Bir tane şu üçlülerden alacağım ben.
Musluk ucu alacağım ben ya. Musluk ucu var mı?
Bu kaç metreymiş? Bize bir 5 metre lazım ya. Evde yok çünkü de. Bunlar üçü. Bizim şöyle bir şey almamız lazım. Şu herhalde aynı.
Tamam bunlar bunlar.
Evet, şunlardan bir tane alacağız arkadaşlar, banyodakilerden. Ben sadece düz beyaz istedim ama yok galiba. Böyle bir şey var. Çiçekli, desenli, böcekli istemiyorum. Bir de böyle bir şey var. Evet, eve geldik. Aldıklarımı yerleştirdim. Şimdi yeşil fasulye yapacağım arkadaşlar akşama. Çünkü akşam geç saatlerde gideceğiz. Evi temizliyorum şu anda. Yanında biraz tavuk kızartacağım. Biraz da pilav düşünüyorum. Bunu Tarık'ın sonraki zamanlarda da yemesi için yapıyorum aslında. Evde yemek olsun diye.
Şimdi şu aldığımız filtreleri takacağım birazdan. Birini mutfağa takacağım, birini de banyoya takacağım. Fasulyemiz oldu. Bunu birazcık soğumaya aldım. 2-3 saat boyunca burada bekleyecek. Şırıngalarım var burada da. Şimdi Atoş'a ilaçlarını yapacağım. Babam götürecek. Saat 6 gibi falan geliyor. Tam saatine denk gelsin diye babam götürecek yani. Şöyle mutfağı güzelce bir temizledim. Şu cifledim buraları. Bir temizlik maddesi göstermiştim size geçenlerde. Onunla yaptım. Şimdi bulaşık makinesini falan bir yüzünü sileceğim. Ve burada bezim var. Onu bir çamaşır suyuna aldım. Çamaşır suyunda birazcık beklesin. Yerleri bir sileceğim. Süpürdüm. Silmesi kaldı. Buraları güzelce bir sildim. Domestosu alacağım. Birazdan banyoya gideceğim. Banyoyu temizleyeceğiz. Şimdi edit saati. Videomu editlemem gerekiyor. Editler bittikten sonra da kalan işlerimi yapacağım. Biraz da ayakkabılığı düzleyeyim istiyorum. Buradaki hepsini çıkarttım. Arkasını güzelce sileceğim. Sonra buraları güzelce bir sileceğim, süpüreceğim. Boya kalıntıları var. Onları çıkartmaya çalışacağım. Şu ara ara böyle gözüme batıyor. Onları güzelce bir temizlemem gerekiyor. Bakın buraya falan boya kalıntıları hep bunlar. Lekeler falan var. Onları güzelce bir çıkartacağım. Evet, temizlik tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Saat 7'ye geldi. Babam geldi, ilaçları götürdü. Şimdi şuraları temiz... Kaç saat?
9'a 10 var zaten.
Gerçekten mi? Ben saat 7 zannediyorum. <laughs> Tipime bakın. Çok komik. <laughs> Saçım başım her yerim dağıldı. Sabahtan beri temizlik yapmaya çalışıyorum. Bir yandan video editliyorum. Şimdi videom 35 dakika sonra yüklenecek. Videom birazcık bugün geç girecek galiba yayına ama yapacak bir şey yok yani. Hem yemek yaptım, hem video editledim, hem de şu an temizlik yapıyorum. Ay. <laughs> Yatak odası berbat bir halde. Yerde bir şeyler dökülmüş arkadaşlar. Bunları silmeye çalışıyorum. Çamaşırın ne o? Sıvı deterjan var ya, o dökülmüş biraz önce. Onu temizlemem gerekiyor. Şimdi çok güzel, çok tatlı bir kargom geldi. Onu göstermek istiyorum size. Burada bir kutu dolusu mutluluk var arkadaşlar. <laughs> Ataşıma kıyafetler gönderdi Bahar abla. Şöyle göstereyim. Hatta biliyorsunuz daha önce de paylaşmıştım. Çınar diye bir kardeşi var. İşte Atay'ı gördüğü zaman sürekli televizyonun başına geçiyor. Kardeşim kardeşim diye seven bebiş var ya, onun annesinden.
Mişi kokuyor kardeşim.
Mis kokuyor kardeşim, evet.
Yavaş kardeşim.
Şapaklarımı çok rahatsız ediyor. Biraz sıcak sıcak içeyim yani de.
Kardeşim, mişi kokuyor kardeşim. Ben çok seviyorum. Ben çok seviyorum. Kim o?
Kim o?
Kardeşim.
Kardeşim. Ben seni çok seviyorum da. Öp.
Almanya'dan geliyor bu kıyafetler. Biz de Çınar'a bir şeyler aldık bu arada. Onu Bahar ablaya gönderdim ben. O da çok beğendi. Çok tatlı, çok ciciş kıyafetler aldık. Hatta Atay'a aldıklarımızdan birçoğu da işte Çınar'a aldık. Bedenleri hemen hemen aynı zaten ikisinin de. Onlar da yakın zamanda geleceklermiş Marmaris tarafına. Belki biz Marmaris tarafına gidersek orada görüşebiliriz inşallah. Böyle Çınar'a aldıklarımdan Atay'a da almış. Bakar mısınız? Kareli harika bir pantolon almış Atay'a. Bunu gömlekleriyle giydiğini düşünseniz, özellikle siyah gömlek, altına bu pantolon. Kışın çok tatlı olacak. Pazen kumaş deniyor galiba buna. Kışlık bir şey ama çok tatlı. Sonra bunun aynısından Ata'nın da vardı ama küçük bedeniydi. Bir büyük bedenini göndermiş Bahar abla. Bu da gerçekten çok güzel. Bunu da severek giydirmiştim diğerine, bir beden küçüğünü. Şimdi bir beden büyüğü gelince de çok mutlu oldum. Onun için çok teşekkür ediyorum. Onları da kaldırdım bu arada. Sonra böyle dünyalı bir tişört göndermiş. O da çok tatlı. Lacivert. Çok güzel. Çok yakışacak bunlar Atoş'uma. Sonra buna da bayıldım. Bakar mısınız? Böyle bir zıbın almış. Çok tatlı. Be kind to my birds. Çok güzel. Sonra bana böyle bir tane ayakkabı göndermiş. Şöyle. Normalde benim ayaklarım 37. O videoda izlerken 36 kalmış aklımda. Kayınvalideminki 36 idi. Onunla karıştırmış galiba. Ama olsun, düşünmesi bile yeter benim için. Sonra böyle tişörtlerden göndermiş. Bunlardan geçen sene de göndermişti Bahar abla. Severek giydirmiştim Atoş'a. Tabii artık onlar gelmeyecek. Şimdi bir beden daha büyüğünü göndermiş hepsinden. Bakın. Bunların hepsi Atoş'uma. Teyzesi sağ olsun. Hepsi çok güzel, birbirinden güzel. Böyle. Bakın. Hepsinin bir beden büyüğü. Geçen sene de bunları çok giymişti Atoş'um. Evet, ürünler bu kadardı. Buradan Bahar ablaya çok çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsın. Bizi düşünmüşsün, bu kadar şey göndermişsin. Seni, sizi çok çok seviyoruz. Hala çamaşır var makinede. Gitmeden dedim çamaşırlar bitsin. Tarık'ın da doktor randevusu var. Ona da gideceğiz birlikte. Salı günü sabahtan. Yani daha randevuyu almadım ama verirlerse salı günü gideceğiz de perşembe günü gideceğiz. Atoş'um daha orada bir 3 hafta kadar kalacak. Yani ben sürekli gel git yapacağım. Evimi toparlayacağım, gideceğim, geleceğim. Eksiğini gediğini o şekilde artık halledeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Ehliyeti almam gerekiyor artık. Yarın bir gün atıyorum bir hastane işi olsa, Tarık burada olmasa, yani arabaya atlayıp tık çocuğu da alıp Gidebilmem gerekiyor. O yüzden ehliyeti alıyorum zaten. En büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Bazen de Tarık'ın zamanı olmuyor. Hani bir yere gitmem gerekiyor, alışverişim oluyor, çocuğun ilacını almak gelmek gerekiyor, hastane işlerim oluyor. Hani Atuş'u götürmeden de hastane işlerim oluyor. Mecbur bu ehliyeti benim bir aradan çıkartmam lazım. O yüzden herkes fedakarlık yapmak zorunda kalıyor. İşte bazı yorumlar gelmiş. Gerçekten bazı insan o kadar kötü kalpliler ki. Şimdi geçen gün de bir yorum gelmişti. Çocuğu annesine attı, <laughs> geziyor falan. Hayırdır ya, 3,5 senedir ben bu çocuğa bakıyorum. Bir kere gık dememişim, bir kere of dememişim. Sen nasıl kalkıp da adını ağzıma alıyorsun, bu şekilde konuşmalar yapıyorsun? Gerçekten kötü kalplisiniz, kötüsünüz yani böyle insanlar. Sizi esefle, şiddetle kınıyorum. Bunu söylerken bir insanda merhamet olması lazım, vicdan olması lazım. Ben aylarca hiç evden çıkmadığım günleri biliyorum. Hastaneden çıkmadığım günleri biliyorum. Sen mi benim yanımda vardın? Sen mi baktın benim çocuğuma? Sen mi çektin benim çilemi? Bu şekilde konuşurken bir ya düşünün ya, bir elinizi bir vicdanınıza koyun. Böyle yorum gelince gerçekten böyle cinlerim tepeme çıkıyor. Çünkü ben hiçbir zaman hani burada oturup da ağlayıp isyan etmektir vesairedir. Bunu mesela içimi dökerken bile düşünüyorum ya, karşı taraftaki insan ne düşünür benim hakkımda diye. Hani o kadar hani birçok şeyde paylaşıyorum. Hani insanlar hani ne kadar zor durumda olduğumuzu, bu süreçte nasıl zorluklar yaşadığımızı görsünler de istiyorum. Ama bizim de dinlenmeye hakkımız var. Bizim de kendimizi geliştirmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor. İmkanlarımızı kullanmamız gerekiyor. Yani ne bileyim, bir hacamat eğitimi aldım mesela. Sürekli derslere girip çıkıyordum. Eşimin o saatlerde Atay'la ilgilenmesi gerekiyor. Ya da şu anda ehliyet sınavına yazılacaksam annemin çocuğuma bakması gerekiyor. Bakabiliyorsak eğer, böyle bir imkanım varsa neden ben değerlendirmeyeyim? Neden kendime zaman ayırmayayım? Neden yani benim hasta çocuğum var diye ben öldüm mü bittim? Ben yaşıyorum ya, ben hayattayım. Ben de bir anneyim, ben de bir kadınım. Demek ki sizin başınıza böyle bir şey gelseydi çocuğunuzu annenize atıp atıp gezecektiniz. Yani sizin gözünüzde buydu. İşte kime laf anlatıyorsun Ceylan diyeceksiniz ama gerçekten bazıları böyle yorum yaptığı zaman çok sinirleniyorum. Ya bakın, Antalya'da yaşıyoruz. Daha bir kere ben denize gitmedim. Bir kere denize gitmedim. Ya da bir kere daha tatile gitmedik. Bir yere gitmedik bu sene. Çalışıyorum. Bu da benim işim sonuçta. Çalışıyorum. Evimde her şeyimi çekip çevirmeye çalışıyorum. Sorumluluklarımı yerine getirmeye çalışıyorum. Siz sadece burada 15-20 dakikayı görüyorsunuz. Bunun 15 dakikanın kalan kısmını görmüyorsunuz ki. Siz benim çocuğum nöbet geçirirken benim nasıl üzüldüğümü, nasıl ağladığımı, nasıl kendimden geçtiğimi, bunları mı burada paylaşmam gerekiyor? Bunları mı anlatmam gerekiyor? O zaman mı için soğuyacak?
Kolay zannediyorsunuz ama kolay değil yani, oradan bakıldığı gibi değil yani. Hiçbir şey oradan gözüktüğü gibi değil. Hepimiz zorluklar yaşıyoruz, hepimiz sıkıntılar yaşıyoruz. Ama özel bir çocuğunuz varsa, özellikle ki o 2 senelik süreç, o bebek dönemi, yani çok inanılmaz acılar, inanılmaz bir ağırlık, yük. Ben hala onun psikolojisiyle yaşıyorum. Hala benim ne zaman Ata böyle kötü bir çocuk görsem, hastanede yoğun bakımda çocuk görsem hala Ata benim gözümün önüne geliyor. 60 yaşıma da gelsem, 70 yaşıma da gelsem ben bu acıyı çektim diyeceğim yani. Ama her zaman da oturup ben ağlayamam. Bunu beklemeyin yani. Bunu yaşayan insanlardan bunu beklemeyin. Oturup ağlamasını, kederlenmesini, kendinden geçmesini beklemeyin. Biz de insanız, bunu unutmayın. Zaten benim göstermeye çalıştığım şey de bu. Zorsa evet, zoru da yaşıyoruz ama kendimizi ayırmamız gereken bir vakit varsa da onu ayırmamız gerekiyor ki yani bu benim eğitimim içinse, gelişimim içinse, yani ben okumaya çok değer veren bir insanım. Kendimi geliştirmeye çok değer veren bir insanım. Ve ben kendim için de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Gerek mesela bu sosyal medya için olsun. Belki inanın birçok videomu birini 8'de yüklüyorum, birini 9'da yüklüyorum, birini 11'de yüklüyorum. Sürekli saatim şaşıyor. Yani milletin mesela bir saati var. Atıyorum saat 8'de mi atıyor, 8'de atıyor. Ben bazen onu da yapamıyorum mesela. Videoda atamıyorum bazen. O da gelmiyor elimden. Yetişemiyorum çünkü. Hastalanıyorum. İşte Tarık çok kötüydü. Onunla ilgilenmem gerekti. Günlerce onunla ilgilendim. Hastalık atlattık. Yani insanların dediğim gibi 15 dakikanın kalan kısmını bilmediğiniz için hani bu kadar sert eleştiri yapmayın. Karşıdakinin insan olduğunu unutmayın. Karşıdakinin bir kalp taşıdığını unutmayın. Sadece bunu söylemek istiyorum. Bu süreç bu şekilde devam edecek yani. Bu ehliyeti alana kadar gideceğiz, geleceğiz, Atay'ı göreceğiz, Tarık gidecek, gelecek. Onun ayrı işleri var, benim ayrı işlerim var. Ev yani bir sorumluluğum var. Her şeye yetişmeye çalışıyorum. Yetebildiğim kadar tabii ki. Yoruluyor muyum? Evet, yoruluyorum. Siz diyorum ya arka kısmını görmüyorsunuz. Bakın abla gelecekti, yardım edecek. Yok gelemedi, ne yapayım? Sabahtan beri eve temizlik yapıyorum yani. Evi toparlamaya çalışıyorum. Hani Tarık'ın da yükünü almaya çalışıyorum. O da çalışıyor çünkü o da yoruluyor. Öyle. Neyse. Sinirlerim birazcık gerildi. <laughs> Yorumları okudum az önce. Eski yorumlara da, eski videoların yorumlarına da gidip geliyorum. Bazen böyle aralarda böyle yorumlar gördüğüm zaman cinlerim tepeme çıkıyor. Özellikle böyle yorumlar. Çünkü insanlar hani sadece o anınız için eleştiri yapıyorlar ya. Hani senin geçmişte yaşadığın zorluklar, ne çektiğin sıkıntılar kimsenin umurunda değil. Birazcık bir eğlenmeye başlasan, birazcık bir gülmeye başlasan, o çocuğu da annen attın eğleniyorsun ya moduna geçiyorlar ya. Uyuz oluyorum ya, gıcık oluyorum öyle insanlara. Gerçekten en sevmediğim, nefret ettiğim karakter işte öyle insanlar. Neyse, bu vlog bayağı bir uzadı arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi hala temizlik yapıyorum. Akşam saat 11 gibi Tarık beni bırakacak. Temizlik yetmez eğer ertesi günü değil ondan sonraki günü tekrar gelirim, bir evi toparlarım. Sonra Tarık'la birlikte sabahtan yaparız. Bizim ev büyük olduğu için temizliği birazcık zor oluyor. Bu arada işte o ablanın da bir tanesinin bileği çıkmıştı. Belki o iyileşir, o gelir, bilmiyorum. Zaman zaman böyle destekler, yardımlar alabilirim yani. Yaz ayında aslında ben hani şöyle bir Atay'ı bir yerlere götürmek istiyordum ama hep her videoda da bunu söylüyorum belki. Çıkamadı çocuğum dışarı. Üzülüyorum. Denize götürmek istiyorum onu. Haftanın bir günü de olsa. İşte Tarık da bir işlerini ayarlasın. Gideriz inşallah, bakalım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız demek istiyorum. Bizi destekleyen, yanımızda olan, kalbi bizimle atan. Bu arada bu söylediklerim sadece o yorumu yapanlar için, çok geniş bir kitlem var. Allah razı olsun hepinizden. Çok güzel yorumlar da geliyor zaten. Birçoğu zaten güzel yorum olarak geliyor. Çok fazla destekçimiz var. Çok fazla seviliyoruz. Bunların hepsinin ben farkındayım. Biz de sizleri gerçekten çok seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bu zorlu yolda bize eşlik ediyorsunuz. İyi ki aynı dili konuşabiliyoruz. Halden anlayabiliyorsunuz birçoğunuz. Şimdi o gelen yorumlardan da bunu anlıyorum zaten. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Görüşmek üzere. Bay bay.